Siz buyurun önden.
Mümkünse buraya rica edeyim.
Beni çağırın sonra. Siz kalkın bir açılış konuşması falan yapın. Ben gelirim çekmeye.
Evet. Avrupa Ligi kura çekilişi için
Hocam ver şunlara bir bakayım.
Ahmet Hocam'ı çağıracağız.
Nizami.
Karıştır sen topları. Şimdi öncelikli olarak toplara bakmanı rica ediyorum.
Hı.
Hiçbirisinde bir ağırlık, bir farklılık var mı Rasim?
Vallahi burada evet gayet nizami.
Tekrar
Hiçbirini titreşim var mı?
şöyle tutayım ben.
Bir şey yok.
Tamam mı? Mutabık mıyız?
Heh, neyse bunları şimdi ben açmayayım bunları hoca hisseder.
Koyun kardeşim. Koyun kardeşim.
Karıştır. Göstermiyor hoca evde.
Şöyle ben bir karıştırayım.
Rasim Ozan Kütahyalı topları karıştırıyor. Toplar nizami mi değil mi? Bir farklılık var mı yok mu? Bu konuda içini rahatlatıyor Rasim Ozan Kütahyalı.
Hatta birini bir açacağım. Evet. Hocam gelsin çeksin bakalım.
Evet.
Koyun kardeşim. Şu çöp tenekesini de şöyle koyayım da atarız içine.
Evet.
Evet.
Bir kez daha söylüyoruz. Chelsea Rubin Kazan, Tottenham Basel, Fenerbahçe Lazio, Benfica Newcastle United eşleşmeleri Ahmet Hoca'nın elinden gerçekleşecek mi? Eli cebinde değildi hocamın.
Ben bir şahit olayım, bir daha bir yakından bakayım.
Yok yok. Al sen göster.
Chelsea.
Chelsea'nin rakibi Rubin Kazan olmalı sevgili seyirciler.
Hocam bir karıştırsın, karıştırsın, karıştırsın.
Hoca karıştırıyor şu anda. Chelsea'nin rakibi Rubin Kazan olmalı.
Bir dakika, perdeleme yapma, perdeleme yapma Ertem. Ertem bir perdeleme yapıyor.
Gel bakalım böyle. Biraz biraz şöyle alalım hocam.
Hayda. Ne oluyor ya?
Chelsea'nin rakibi Rubin Kazan.
Hocam ben karıştırabilir miyim şöyle biraz?
Karıştır. Rasim Ozan Kütahyalı karıştırıyor. İlk eşleşmeyi buldu Ahmet Çakar.
Evet.
Chelsea Rubin Kazan.
Olacak iş değil ya.
İkinci eşleşme
Var var bir.
Tottenham Hotspur İngiltere'den. Andre Villas-Boas'ın takımı. Tottenham'ın rakibi Basel olmalı İsviçre'den. Karıştır diyor Ahmet Hoca. Eli cebinde değil. Elleri havada.
Hocam eller, eller havada hocam eller. Hocam eller havada.
Elleri havada karıştırıyor Rasim Ozan. Basel gelmeli. Basel gelirse
Yok gelmez. Bu, bu sefer yapamaz.
Ahmet Hoca da karıştırdı.
Peki hocam gözün kapalı aldı.
Basel.
Hayda. Hocam senin bu Hintli bakıcı teorisi doğru galiba ya. Hocam burada bir, bir ağırlık var. Bir şey var hocam. Ya.
Ağırlık var mı yok mu?
Ya hepsi aynı ağırlıkta ya.
Ya ne ağırlığı Rasim ya hoca.
Koy
Titreşim bu mu?
Hoca onlara onlara hoca Hindistan'da eğitimini gördü kardeşim ya.
koy koy koy.
Hocam gözünü kapatarak karıştırsana bir.
Al.
Evet, gözünü kapatarak karıştırıyor Ahmet Çakar.
Fark etmez.
Al yavrum.
Ya gözü kapalı yaptı ya. Dur bakalım dur.
Kim? Kim?
Oo, Fenerbahçe S K.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye malum Lazio çıkmalı.
Şimdi Lazio gelecek.
Hocam karıştır.
Hocam göz gözü göz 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 kapalı hocam.
Gözünüzü kapatır mısınız? Kamera yakın çek. Ahmet Hoca'nın gözünü yakın çek.
Evet göz kapalı. Bak hocam ben bir kapatabilir miyim şöyle? Heh.
Kapat.
Kapatalım. İmkanı yok artık seçmesinin.
Fenerbahçe'ye Lazio gelmeli.
Aldı aldı.
İmkanı yok abi, imkanı yok. Hayda.
Lazio. Fenerbahçe Lazio.
Arkadaş ne oluyor ya?
Hocam bu akşam yine bir tarih yazıyorsun, farkında mısın?
Hocam ne yapıyorsun?
Karıştır diyor hala.
Artık son ikisi kaldı. Ne yapalım zaten? <laughs> En değerli yollar çıkacak.
Ev sahibini mi çekecek?
Birebir bir de ev sahibini seçerse ben bir şey yok.
Mustafa'ya bak. Ne oynuyor ya diyor.
Ev sahibini seçecek. Bari ev sahibini çek. Hayda.
Benfica, Portekiz temsilcisi ev sahibi gerçekten.
Hayda. Hakikaten ev sahibi ya.
Benfica karıştıracak bir şey kalmadı. Rasim'in kafası karıştı.
Öp hocanın elini.
Artık Steve Mac...
Benfica, Newcastle United.
Bak. Sayın seyirciler.
Öp hocanın elini.
İlan etmek zorundayım ki Steve
Bana ver bana.
Ahmet Hoca'ya gel. Ahmet, Ahmet Hoca'ya gel Ahmet.
McManaman tartışmalı. Hocam. Bak vallahi öperim.
Bir dakika, yakın çekim olmalı. Olmadı. Yakın çekim. Yakın çekim Rasim.
Ben dürüst adamım. Bak öperim.
Hadi. Değiştir şimdi konuyu.
Steve McManaman bu saatten sonra tartışmalı tartışmalı hale gelmiştir.
Evet. Bana da söyledin o kadar yayın öncesinde.
Ben açık ve dürüst bir adamım. Gerçekten bu konuda Ahmet Çakar'ı takdir ediyorum. Hilekarlığın kitabını yazmış kendisi.
Öp elini hocanın.
Hilekarlığı bu kadar <laughs> Ahmet Çakar iyi biliyorsa U E F A'da kralını yapabilirler.
Öp elini hocanın.
Ay, öptüm ama bak. Bu gerçekliği hakikaten Steve McManaman bundan böyle tartışmalı hale gelmiştir.
Öptüm hocanın.
Peki.
Açık söyleyeyim, Steve McManaman dava da açsa hocamın yanındayım.
Ahmet Hoca diyor ki ağzıma fermuar çektim şu anda diyor.
Hakikaten ama yaşananlar çok açık. Her şeye şahidiz. Karıştırdık, oynadık, zıpladık. Nasıl böyle bir şey çıkar ya? Şey de, şey de uydu değil mi?
Benfica, Newcastle United.
Şey de uydu.
Ev sahiplerine kadar doğru çekti.
Yani ev sahipleri de uydu.
Birazdan hocam bunu anlatacak. Nasıl bildiğini anlatacak. Bunun neler olduğunu anlatacak.
Hayda.